Riskli Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Polatcan. Bugün sizlere kaldığımız yerden devam ediyoruz e, serimize. Serimize daha uşaklardan devam ediyoruz. E, tamam her neyse. Şimdi en son demiştik ev yapacağız demiştik. Evi buraya yapacaktık da düşürmez da. Ben ilk önce bir yatak yapıp uyuyacağım ama korkuyorum yani. Bir saldırırlar bana uşağım. Ben ah çıktığımda. Ee, arkadaşlar what? Aa. Arkadaşlar bu arada e, nasıl desem Minecraft hakkında bilmediklerimizi çektim. Onu da yakın zamanda atarım. Umarım beğenirsiniz onu da. Yani bilmiyorum ne zaman atabilirim. Bu videoyla bu videoyu attıktan sonra onu mu atarım bilmiyorum hiç. Şöyle şöyle evimizi yapmaya başlayalım. Bu bölümün adı ev. Eve başlıyoruz. iki üç dört beş altı yedi sekiz. sekiz yanlara beş. altı olsun hatta. bir iki üç dört beş altı. Şimdi arkadaşlar şu taraftan bir çekeceğiz. Şimdi şöyle gireceğim. Ah! Allah ekber yattı gibi. Arkadaşlar bir ben ben bir şey yapmak istiyorum. İlk öncelikle. Pocket I V N editöre girelim. Arkadaşlar bir kürek alacağım çünkü etrafı güzelleştirmem lazım. Edit inventory. Çok hack açmak istemiyorum aslında. Item I D bilmiyorum. Karşıma bakacağım şimdi. So, şu yüz elli altı. Item I D beş yüz elli altı. Şöyle yazalım. Arkadaşlar üzgünüm ama evimizi yapmak istiyorsa istiyorsak bunu yapmamız lazım. Şimdi girelim. Hemen hop geldi. Şuraya alalım. Ana demir kılıç, demir kazma nereden geldi? Ne bileyim, herhalde diğer bölümden geldi. Diğer bölümde yapmıştım, hatırlamıyorum. Diğer bölümden hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Sadece e, burada kaldığımızda ev yapacağımızı hatırlıyorum. O da yani nadir. Neyse buradan. Ay ya yine mi ya? Üf, tövbe tövbe. Hop şöyle hop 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 hop.
Arkadaşlar geliyorum. Geldim. Odaya birisi daldı. Neyse. Bir ee, şöyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yanlar altı. Ee, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle koyalım. Şöyle göremiyorsunuzdur herhalde. Normal çünkü bir dakika biraz azaltacağım. Şöyle yavaşça koyalım. Koy, koy. Arkadaşlar doğru yaptıysak zaten birleşecektir evimiz. Hop hop. Sekiz. Evet oldu, tamam. Doğru yapmışız. Geliyorum. Geldim. Arkadaşlar odaya birinci, biri gelince e, ben videoyu durduracağım çünkü videoda ses çıkarsa çok kötü, videom bozuluyor. Mesela ben Skyblock'a baştan başlayacağım. E, sebebi hoca yanlışlıkla silmiş. Yani neyse ya, baştan başlamam gerek yok. Ben yaparım zaten. Onda hiçbir şey yapmamıştım. Sadece generator yapmıştım, o kadar. Şunu şöyle yapacağım. Kır kır. Şöyle. Aşağıda zombi var lan. Hop. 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 Arkadaşlar mikrofonum ve hoparlörüm olsa çok güzel olur. Çünkü bilgisayardan Skyblock çekeceğim direkt. Skyblock çekeceğim. Seri başlatacağım bilgisayardan. Egg Wars falan gelir. Arkadaşlar bakın ee, aslında bu biraz zor değil. Her izleyen kişi sadece video bir yorum atsın bana yeter. Bir yorum değil aslında, like. Like atın bana yeter ya. Şu göreyim, şu videonuzu beğendim desin bana YouTube. Öyle desin arkadaşlar. O, güzel olur yani arkadaşlar. Son zamanlarda like'lar düştü. Ya biliyorum az like ya da üç beş like geliyor ama yine de bu bizim için de başarı. Yakın zamanda biz de büyüyeceğiz arkadaşlar. Herkes zamanla büyür. Biz de zamanla büyüyeceğiz. Arkadaşlar ben büyüdüğümde de e, derslerime çalışır herhalde. Kanalı bırakırım. Sonra kanala baştan gelirim. Öyle olur herhalde büyüdüğümde, bilmiyorum.
Bir. Lan. İki, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar videolarda, videolarda çok küfür etmemeye çalışıyorum. Bir. Ana bloklar ne çabuk bitti. Bir, iki, üç, dört. Şöyle. Bir, iki, üç, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Ben dördüncüyü koyamadım. Bak düşüyordum azıcık. Şöyle birleştirelim. Allah. Ya abicim beni böyle korkutmayın. Bir kez bağlantı yanımızda olsun. Bak zombi bana vurdu ya. Bana niye vuruyorsunuz ya? Arkadaşım ya. İnsanlar da. Arkadaşlar bu arada zombiler ee, aslında gerçekten Steve. Ee, neyse ondan konuşmak istemiyorum. Bunu başka bir gün açıklarım. Hadi hadi. Akşam oldu bir uyuyacağım. Uyuyalım. Adam da koyuyor ya. Kardeşim. Her uyuyan her uyuyan horlamaz. Evet, bilgim geldi. O geri zekalı şeyden gelmiş. Programda. Neyse. Şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar hangi seriyi çekmemi istiyorsanız videonun altına yazabilirsiniz. Şuraya kıralım. Şurası evimiz olacak. Her şey tam çünkü arkadaşlar şeye göre yaptım. Ayarladım yani. bir, üç, dört, beş kafamdan sallamadım. Şöyle şuraya crafting table'ımızı koyacağım da. Ben şu yatağı bir çekeyim elimden. Arkadaşlar evimiz çok güzel olmasa da sorun etmiyorum yani. Evimizin de güzel olmasına gerek yok. Kendime şuradan bir dakika. Şu iş saçmalık olmuş yani. Bir tane yaptığımı üç tane veriyor. Ben öyle istemiyorum kardeşim ya. Ya tam daha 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 fazla veriyor ama ben öyle istemiyorum işte. Nasıl? Ben bir şuraya bir çık, çıkmak yapayım çünkü bir indim mi bir daha çıkmaya zor. Tamam dur ben bir odun kazayım biraz. Fazladan da şey kürek. Küreğimiz öyle öyle kaldı ya ben şimdi. Aslında bir dakika. Bize yaramadı yani anneciğim. Yani game, game aldık ama bir şey yapmak için aldık. İşime yaramıyorsa atarım yani.
Arkadaşlar yani hileci mileci demeyin. İşime yarayacağını sandım. Ama yaramadı belli ki. Evet, gitti bu da. Bir madene inelim bu bölümde acaba. Ev bitirdikten ev bitirmek biraz uzun sürecek herhalde, bilmiyorum. Şöyle. Düşüyordu az daha ya. Böyle işin ya. Arkadaşlar videolar çok uzun sürüyor. Nedense anlamıyorum. Zaman çok hızlı geçiyor. Parlaklık kısmak şarj çok harcıyor. Arkadaşlar ben o konuda bir de titizim. Şarj çok gittiğimi çok sevmem. Şarjımın çok gitmesini sevmem. Şunu kıralım şöyle. <clears throat> on dakikayı geride bıraktık arkadaşlar. Sesim bu aralar kötü. Sesim bu aralar kötü gelebilir. Hastayım biraz. Kusura bakmayın da. He. Tam ya. Ko Neyse boş verin arkadaşlar. Ben bir şey sandım da onu boş verin. Önemli değil. Önemli bir şey değil yani. Orası tamam, burası da tamam. Şey yapalım. Keşke buraya gelmeden önce biraz kum katsaydım. Arkadaşlar videodan önce ben e, hiçbir şey yapmıyorum yani. Sizden gizli saklı bir şeyim yok. Eğer bana video dışında madene git. Arkadaşlar video dışında madene gitmemi isteyen. Aslında video dışında ben madene giderim. Madeni çok videoda görmek istemiyorsunuz. Ben şuradan kazmaya başlarım arkadaşlar. Oraya bir maden yaparım ben. Hatta e, ben video dışında madeni halledeceğim. Sizlere de göstereceğim bir sonraki videoda. Tabi daha video bitmedi de. Video bitince işte ben madene gideceğim. Şöyle çıkayım. Tamam olmuş zaten orası. Dur şuraya. Şu mesaj var. Ya. Hep İngiliz kişiler bana mesaj atıyor. İngiliz hayranlarım var. Arkadaşlar bir şey soracağım. Acaba hani ben burada Türkçe konuşuyorum ya. O izleyenleri İngilizce izleyenler herhalde İngilizcedir. Çünkü onlara onların YouTube'u İngiliz, İngilizce ondan onlar İngilizce geliyordur. Ne bileyim değişik Türk YouTube YouTube kanalları da öyledir herhalde. Abi demir çok e, benim demire çok ihtiyacım var yani. Video dışında benim bayağı bir demiri bulmam lazım.
Kır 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 kır. Hadi. Kıralım şunu da şöyle. Hmm. Ne yapsam şu? Ben buraya spawn point'imi çekelim çünkü ee, nasıl desem. Hmm. Aslında bir dakika, ben gidip o küreği alacağım çünkü. Ee, şimdi kum kazacağız ya, işime yarayacak, dur. Nerede olduğunu da hatırlıyorum hala. Apple. This is apple. Ben de şöyle ekeyim. Ormanın ağacı ağaçlar ormana dönmeliyordu. Yok lan, burasıymış. Dur. Hmm, neresiydi ya? Zıp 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 zıp. Zıp düştü az önemli. Ha tamam, şurası bak. Bak. Bir, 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 bir. Şimdi kum kazmaya gidelim. Evden çok uzaklaşmak istemiyorum. İstemiyorum ben şimdi. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, kumluk bir yer bulduğumda açayım. Evet geldim arkadaşlar. Ee, kumluk bir yer buldum. Biraz uzakmış ama ya. Ona o kötü oldu bak. Uzak olmasa güzel olurdu. Kaç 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 kaç. Bayağı kuma ihtiyacımız var ha. Evde bir sürü camlık yer var. Kas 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 kas. Bir altmış dörtlük kasam aslında yeter mi lan? Şu ilerleyeyim, şu kazdığım kumları alayım. Lan hayır hayır hayır. O kumları almadan gitmem oğlum ben. Allah ekber ekber. Şöyle hop. Aldım hepsini, tamam. Geri şu karşı kıyıya geçeyim. Buradan kum kalmadı. Geç kaç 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 kaç. Hadi kardeşim şöyle geç, şöyle şöyle şöyle. Yandan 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 hop hop hop. Buralarda yine ağaçlar varmış. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Abi. Bu ne? Lan. Acaba burası gizli bir yer mi? Bilmiyorum ki artık.
Tamam. Kazık ben şuraya bir aslında bakmak istiyorum. Hmm. Şu demirleri inmek isterim ama torcum yok işte. Dodges, dodges, dodges. A- arkadaşlar ben bir eve gidip torç alacağım. Aslında evde de torç yok. Ben bir ocak yapayım. Ee, oradan şey yapayım. Gideyim ağaç kazayım yapayım işte. Arkadaşlar ben geleceğim şimdi. Bye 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 bye. Geri geldim arkadaşlar. Ee, torçlarımı koyayım. Hem bu arada inanmayanlar için bakın. Burada da oak wood kaldı. Ben tekrardan buraya geldim. Aslında arkadaşlar burayı kaybettim ben. Sonradan bulabildim şimdi. We and the we. Yes and the cat. Arkadaşlar gerçekten ben koymadım bunu. Hem de ben ben yani Game Mode'dan koysaydım. O kömür. Ulan bak. Allah'ım ya. Ben hep gidip bir şey yapıyorum. Sonra karşıma kömür çıkıyor. Arkadaş bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Benim ocağımla ge ee, nasıl? Ocak kırıldı gitti yani. Ormanda kaldı. Ondan sonra alırım ben. Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Kas kas kas. Kaç tane oldu? yirmi tane. Tamam yeter bu bize. Şimdi çıkalım şuradan. Demir varsa var ya. Hepsini kazacağım onun hepsini. Demir yok herhalde. O tamam varmış. Bu da güzel. Abi demir sıktığım var. Bana geçtim geçiyor. Kaç tane demirimiz olmuş? beş tane. <laughs> Neden bu kadar az ya? Neden bu kadar az? Ee, daha var mı? Daha var mı uşağım? Daha var mı uşaklar? Tamam hadi. Üf, etmiyormuş. Tamam hadi. Aa demir. Dedim acaba orada demir mi var? Görmedim. Sonra gördüm. Kaç tane oldu? sekiz tane. Abi neden bu kadar az demir çıktı? Bu kadar büyük madenden bu kadar az demir çıkıyor. Şu tarafa bakalım bir de. Demir. Elmas da çıksa var ya. Ama elmas herhalde katman taraflarında, öyle biliyorum ben. Aşağılarda bayağı yani. Elmas bulmak biraz zordur kardeş. Hayatı. Buraya dungeon buldum. <gasps> Dungeon.
Abi ip çıktı ya. Ekmek çıktı. Bir tane daha şey var bak. Ondan güzel item çıkarsa sevinirim. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne? Ne? Ne oldu lan? Soma bir error verdi. Abi ya. Dungeon'dan çıka çıka bu mu çıkar? Acaba kırsam mı lan? Kırayım kırayım dur. Yoksa bunlar başıma bela olur. Şu arkalarda bir şey mi var acaba? Yok tamam. Evet, gidelim şöyle. Kömürüm var kardeş benim, sağ ol. Gidelim. Abi eve gitmek şimdi iki saatimi alacak ya. İşte ins. Oğlum şu Minecraft Bey'e bir T P'lenmek deseler var ya. Tek de T P'lenme. Acaba T P'lenme var mıdır yoksa ben mi bilmiyorum. Bu yanlış tarafa sapmışım. Şuradan ortadan gelmiştik biz. Ortaya geri gideceğim. Şöyle gidelim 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 gidelim. Evet buradaydık. Buradan geldik. Denge. Geldik. Video kaç dakika olmuş acaba hiç bilmiyorum. on dokuz dakika olmuş o halen. Eve gidelim. Ee, camları ocağa koy. Ee, şu karşı kıyıdan geldik değil mi biz? Dur. Şu karşı kıyıdan aynen. Arkadaşlar dur, acaba şuradan mı geldik? Evet oradan gelmişiz, tamam. Ben yanlış tarafa gittim ya. Ben şuradan direkt gidiyorum. Tam oraya mı gidiyoruz? Allah Allah, ben oraya mı gittim? Dur lan. He yok bura, tamam tamam bura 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 bura. Bura. Bak çünkü kimse buraya oh what koyamaz. Oh good oh good thank you. Thanks. Kabustan harcamam çünkü eve gidince ocak yapacağım. Bir şey mi bitti bana öyle mi geldi? Hiç bilmiyorum. Şöyle dümdüz yazdıracağım çünkü dümdüz de ilerideydi. Arkadaşlar blokların çok çalışsa süper kahramanlar modunu yükleyeceğim. O da harika olur bizim için. Ah. Aa bak buraya fidan koymuştuk. Evet, evimiz şurada. Ee, geldik.
Tamam, şimdi ocak yapalım. Bir tane ocak. T N T yapabiliyorum. T N T mi yapsam acaba? Şu ocağı şuraya alayım. Arkadaşlar kumları eriteceğim. Çünkü cam yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, ön, en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.